Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biraz rahatsızım ben. Ailecek öyle. Malum kış geldi. Virüsler kol geziyor. Ben şimdi çok önceden beri yaptığım bir evde bulunan malzemelerden size kış çayı yapacağım. Sizler de faydalanın istiyorum. Bununla ilgili bir anımı da anlatacağım size. Şimdi bir tane ayva, bir tane portakal, portakalı soyup dilimleyeceğiz. Elmayı, limonu, ayvayı kabuklarıyla doğrayacağız. Ihlamur. Arkadaşlar içine kuşburnu da atıyoruz. Şu an benim kuşburnum yok elimde. Aktarlarda da kalmamış. İçine 7-8 adet de kuşburnu atarsanız, bir de tarçın atarsanız, ben toz tarçın kullanıyorum. Bu şekilde güzel bir çay yapıyoruz. Ben şimdi bunları doğrayayım. Doğradıktan sonra sizlere tekrardan göstereyim. Arkadaşlar böyle işte doğradım. Biz kalabalık aile olduğumuz için bize daha çok malzeme koydum. Büyük demlikte yapacağım çünkü. Sizler onların yarısını da doğrayabilirsiniz. Ihlamurum da burada. Kuşburnunuz varsa çok güzel olur. Sonra kaynattıktan sonra da içine bardağınıza, bir fincanınıza bir tatlı kaşığı da bal koyarsanız nefis olur. Şimdi size bununla ilgili anımı anlatayım. Benim oğlum 24 yaşında. Yıllar önce şeyde oturuyorduk, sobalı evde. Ben oğlum belirli bir yaşa gelene kadar hiç antibiyotik kullanmadım. Çünkü azıcık hastalandığında hemen bu tarifi yapıyordum. Bir gün bayağı büyüdüğünde doktora gittik. Doktor antibiyotik vermek istedi. Hangisine alerjisi var yok diye sordu. Ben de bilmiyorum, hiç kullanmadım dedim. Doktor şaşırmıştı o zaman. Çünkü ben azıcık bebekken de öyle. Biberonunu hemen bu çaydan yapıp biraz da bal atıp içirdiğimde ne öksürüğü kalıyordu ne bir şeyse. O yüzden yıllardır ben bu tarifi yapıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir çaydanlığa demliğe doldurdum arkadaşlar. Şimdi 10-15 dakika daha, 10-15 dakika onu kaynatacağım inşallah. Sonra demlenmesini bekleyin. <coughs> Demlenmesini bekleyin ve sonra yine daha sonra göstereceğim sizlere kaynadıktan sonraki halini.
Bu şekilde kaynıyor arkadaşlar çayımız. Ama buhar oluyor tabii, çok gösteremiyorum size. Şöyle fincanımızın içine bir tatlı kaşığı bal koydum. Şimdi üzerine çayımızı dökeceğiz arkadaşlar. Bunu sabah yapıp akşam yatana kadar birer fincan birer fincan günde 3 defa içebilirsiniz arkadaşlar. 2 defa da olabilir. Nasıl isterseniz. Ama ertesi günü tazesini yapın. Bir gün akşama kadar için. Ertesi günü tazesini tekrardan yapın. Evet arkadaşlar, şöyle fincanımızı karıştırıyoruz. Eskiden sobalar vardı. Sobaların üzerinde akşama kadar kaynardı. Şimdi o imkanımız yok. İmkanı olanlar sobanın üstünde de tutabilirler. Ne vardı içinde arkadaşlar? Tarçın, kabuk tarçınınız, çubuk tarçınınız varsa onu koyun içine. Yoksa içerken toz tarçın da atabilirsiniz içine. Elma, ayva, portakal, limon, ıhlamur, kuşburnu. Başta zaten saymıştım. Şimdiden herkese şifa olsun. Kış günlerinde herkese şifa olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olup destek olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.